Arkadaşlar bugün Asel Duru bebeği size merhaba demek istiyor.
Merhaba.
Arkadaşlarına merhaba de Asel Duru.
Merhaba.
Şimdi bugün şu anda saat çok geç olmasına rağmen Asel Duru makarna yiyor. Çünkü akşam yemeğini az yediği için maalesef karnı acıktı. Biz de ona beyaz bir makarna yaptık. Salçalı yapmadık çünkü karnı ağrır gece gece. Sadesi daha sağlıklı. İçine biraz zeytinyağı koyduk değil mi Asel? Neden arkanı elliyorsun Asel Duru? Bir şey mi oldu? Evet, tuvaletimiz gelmiş. Evet, doğru söylüyor Asel Duru. Bugünlük videomuzun burada sonuna geliyoruz.
Merhaba.
Arkadaşlarına görüşürüz de kızım.
Görüşürüz.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Sizi seviyorum.
Sizi seviyorum.
Evet arkadaşlar, görüşürüz diyoruz.